Efendim şu anki bulunduğumuz yer Atapark. Şimdi bu bölgede Üstünler'e ait bir bölge. Üstünler çok geniş bir araziye sahip olan beldelerimizden bir tanesi. Göl etrafında da çok geniş araziye sahip olan Üstünler'in göl içerisinde de aynı zamanda iki tane de adası var. Adaya da sahip Üstünler. Başkanımız da yanımızda. Atapark'ı çalıştıran işletmeci hanımefendi de yanımızda. Önce başkanımızdan bu bölgeyle alakalı bir bilgi alalım. Daha sonra işletmeci kardeşimizle de bu bölgenin özelliklerini bir tanıyalım. Başkanım, bu bölgede size ait, siz burayı kiraya veriyorsunuz, müstecir çalıştırıyor.
Evet. Evet. Evet.
Efendim bu bölgeyle alakalı bize ne söylemek istersiniz?
Şimdi efendim bulunduğumuz yer e, Beyşehir Akseki yolu e, güzergahında on birinci kilometrede Davutlar mevkiinde mülkiyeti Üstünler Belediyesi'ne ait yüz kırk yedi bin metrekare e, e, arazi üzerine oturtulmuş ve bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri Üstünler e, Belediyesi'nin e, emekleriyle e, bu tesis kurulmuş. E, zaman zaman e, bilhassa şimdiki işletmeci de e, emeğiyle e, göründüğümüz tesis e, tüm insanlığın e, hizmetine, bu coğrafya e, yani hizmetine kazandırılmış e, bir tesistir. E, şimdi e, inşallah e, bu e, coğrafya sahile ve Konya'ya duble yolla bağlandığında e, buraların daha e, gelişmişlik ekonomik açıdan daha büyük kat-, e, katkılar sağlayacağı e, kanaatindeyim.
Evet efendim, hem bölge halkına hem de Konya'ya hem de daha öte yerlere çok önemli hizmetler sunan bu tesisin şu anda işletmecisiyle beraberiz. Efendim önce sizi bir tanıyalım.
Fahri Yer'den.
Bu tesisi siz işletiyorsunuz. Başkanımız da ifade ettiği gibi gerçekten çok geniş de bir alana oturmuş.
Evet. Evet.
Sahili olan çok yeni, güzel de bir yer, muhteşem bir yer. Yaz dönemlerinde çok önemli tatil beldelerinden biri.
Tabii.
Bu tesisle ilgili neler söylemek istersiniz efendim?
Şöyle atıl durumdaki bir alandı. Daha önce çok güzel kullanılmış ama daha sonra işte atıl duruma getirilmiş bir alandı burası. Başkanımızın da desteğiyle biz buraya talip olduk.
Hı hı.
Çünkü konum çok güzel. Harika bir konumda, gölün kıyısında böyle bir tesisle Beyşehir'e katkıda bulunmuş olduk. Ha, tamamen bu kendi emeğimizdi, kendi maddi kaynaklarımızla yapmış olduk ama biz tabii ki yani kimsenin göze alamayacağı bir yatırımı yaptık biz.
Önemli bir yatırım da yapmışsınız zannediyorum bu bölgeye. Evet. Hı hı.
Bunu biz yapıyoruz, işletiyoruz, hazzını belki duyuyoruz ama biz aslında önemli olan Beyşehir'e bir şey kazandırdık burada.
Hı hı.
Yani Beyşehir bölgesine, Beyşehir Gölü kıyısında önemli bir alan kazandırmış olduk. İşte hiç kullanılmayan, çöplük halinde olan bir yeri değerlendirmiş olduk. İşte burada Ee, biraz önce de göreceksiniz, işte plajını düzene soktuk, çocuk oyun alanları, işte hobi bahçeleri, oturma alanları, restoranı, oteli, hepsini işlev duruma geçirdik.
Burada genellikle lokanta olarak da herhalde evet. Balık servisi de yapılıyor.
Tabii ki gölün, e, şimdi Beyşehir'e gelince Beyşehir'de sazan yemeden gidilmez. <laughs> Yani o, o kül en önemli ta, tatlı su balığı sazan.
Doğru söylüyorsunuz, evet. Beyşehir'in en önemli tatlı su balığı, en önemli sazan balığı.
Tabii ki bu e, böyle bir konumdaki bir yerinde e, Beyşehir'in sazanıyla e, ikramda bulunulması gerekiyor.
Hı hı.
Bizim yemeklerimizde e, balık ve ızgara çeşitleri ağırlıklı.
Hı hı.
Bölgeye özgü sazanımız var. Onun haricinde ızgara çeşitlerimizle hizmet verim, vermekteyiz. Ama önemli olan burada biz sırf Beyşehir'e bir şey kazandırmadık.
Hı hı.
Yurt dışından bizim önemli olan konuklarımız var.
Hı hı.
Yani dünyanın her bir ülkesinden bir sürü ziyaretçimiz geliyor. Biz aslında bunları getirdik Beyşehir'e.
Hı hı.
Kimsenin haberi yoktu bunlardan.
Hı hı.
Biz yabancı tur şirketlerine üye olduk. Dünyanın birçok ülkesinde burada yabancı turistleri ağırlıyoruz. Aslında en önemlisi o.
Evet.
O insanları çekip buraya getirmek, Beyşehir'i onlara tanıtmak, Beyşehir'in güzeller, güzelliklerini onlara göstermek bizim için en güzel şey.
Hı hı.
Yani maddi tarafı yok bunun aslında, tamamen maneviyatından biz özümsüyoruz.
Hı hı. Bu çok daha önemli.
Tabii ki.
Peki efendim, siz bu yatırımı yapmışsınız. Biraz evvel de izah ettiğiniz gibi çok önemli turistik faaliyetler de yapıyorsunuz. Beyşehir Gölü'nün gerçek manada turizme kullanıldığını düşünüyor musunuz? Neler yapılması lazım?
Hayır, kesinlikle. Hani Beyşehir'i turizm bölgesi yapacağız, turizmi açacağız, Beyşehir'i dünyaya tanıtacağız. İşte turizm bölgesi olacak, turizm şehri olacak, turizm gölü olacak demeyle olmaz bunlar. Yani mas- masa başında bunları konuşmakla biz iki senedir buraya yapılacak olan şeyleri dinliyoruz.
Çalışmak gerekiyor.
İşte e, e, önerilerle geliyor. Buraya faaliyetler yapılması açısından sırf konuşmaları dinliyoruz ama onu orada kalıyor. Onun haricinde icraat yok. Yani hani biz ucundan kullanılan bir noktada olsa bir icraat gösterdik. E, koskoca belediye var, Beyşehir Belediyesi var, Konya Belediyesi var, Turizm Bakanlığı var. Yani bizim kadar, en az bizim kadar bir şey emek sarf etseler eminim ki Beyşehir Gölü herkesin gelmek istediği bir yer olacak. Ama burada küçücük bir sazlık alanımız var. İşte sazdan kurtaramadık. Yani harika bir plaj, harika bir kum. Bunu herkesin e, gelip kullanılması gerekiyor. Ama biz onu sazdan kurtaramıyoruz, sinekten kurtaramıyoruz ve e, kendi emeklerimizle bir şey yapalım diyoruz. Ona da karşı çıkılıyor. Aslında önce bir sinekle müdahale, mücadele edilmesi gerekiyor. Önce o sinekten bir kurtaracak. Sazlı, belli alanları sazdan kurtaracak. Şimdi bunun yanında Beyşehir'de tek bir tesis var bizim konumumuzda. Aslında tek olmamızın bir avantajı buraya önem verilmesi gerekiyor. Ama kesinlikle önem verilmiyor. Bize hiç bir şekilde destek verilmiyor. Biz kendi emeklerimizle, kendi gayretimizle, kendi gücümüzle, tamamen insan gücüyle Biraz önce dedim ya, yani çöplüğü bir senede çöpünü temizledik. İkinci senede şöyle bir çeki düzen vermeye çalıştık. İşte bu sene ağaçlandırma yapıyoruz. Bu tamamen buradaki çalışan insanların beden gücüyle yapılmış olan şeyleri. Üstünden belediyesinin zaten imkanları ölçüsünde yapabileceği şeyler e, olsa yapacaklar. Elinden e, geleni zaten yapıyor. Bize yeterince, hiç olmasa manevi destek veriyor.
Evet, en azından.
Bu da bize yeter.
Tabii.
Yani arkamızda durmuş olması, bize bu, bu konudaki emeğimizi fark etmesi. Önemli olan burada, hani buraya bir emek veriliyorsa onun fark edilmesi gerekiyor. Baştaki insanların, makamlardaki insanların bunu görmesi gerekiyor. İnsanlar bir yatırım yapmışsa, bir yerlere bir şeyler yapmaya çalışma gayreti içindeyse onu görmemezlikten gelinmemesi gerekiyor. Mutlaka görmeleri lazım. Ha, bunları anlatırken aslında bizim en önemli olan şeyi atlamış olduk <laughs> gibi oldu ama bizim Beyşehir'e, Beyşehir Gölü'nün kıyısına kazandırdığımız en önemli şey karavan piknik alanı, kamp alanı oluşturduk biz burada. İnsanlar karavanlarıyla gelip burada her türlü imkandan faydalanıyorlar. Özellikle karavan bölgesi oluşturduğumuz alanda müstakil mutfağı, banyosu, çamaşırhanesi, tuvaletleri, duşları bu, bu alanı oluşturduk. Elektriğini, suyunu, her şeyini götürdük. Çadırıyla, karavanıyla gelenler orada müstakil olarak çok rahat konaklayabiliyorlar.
Hı hı.
Bu aslında Beyşehir'e kazandırdığımız en güzel, en önemli bir şey. Yani otelin, plajın dışında en önemlisi bu. Karavan ve çadır kamp alanı. Bunun yanında piknik alanımız var.
Hı hı.
İnsanların böyle rahatça ağaçların altında e, güneşin ışığından korunacak şekilde, hani doğal gölgesi olan ağaçların altında çok rahatlıkla piknikler de yapabiliyorlar. E, verdiğimiz bu hizmetlerden aslında gurur duyuyoruz.
Tabii çok önemli.
Kendimizle övünüyoruz.
Hı hı.
Yani bunu söyleyeyim, kendimizle övünüyoruz. Çünkü bu kadar kısa zamanda böyle bir alana bu kadar çok şey sığdırabildiysek, hani ilerideki planlarımızda çok daha güzel şeyler var. Ama e, destek verilmesi gerekiyor. Yani bunların fark edilmesi gerekiyor.
Evet.
Bu emeklerin görülmesi gerekiyor. İnsanları biraz duyarlılığa çağırıyorum. Ve Konya halkını buraya mutlaka bekliyorum.
Davet ediyoruz.
Gelsinler tabii ki.
Hı hı.
Gelsinler, e, bu güzelliği yaşasınlar burada.
Evet. Efendim Beyşehir Üstünler'e ait Atapark tesislerinden görüntüler vermeye devam ediyoruz. Bu tesisler de gerçekten moteliyle, lokantasıyla ve dinlenme tesisleriyle çok önemli, halk plajlarıyla çok önemli tesislerden bir tanesi ve bölgenin tek tesisi. Bu tesislerin bu bölgede artırılmasını da biz de temenni ediyoruz.
Efendim Atapark tesislerinde gelen misafirlere çok önemli ikramlar da burada bulunuyor. Buranın ikramlarının en önemlilerinden bir tanesi de bu gölden, Tatlısu Gölü'nden elde edilen e, balık. Bu balık bildiğiniz gibi sazan pullu balık ve meşhur sazan pullu balık gölden çıkan balıklarla yapılan ikramlar da bu sofralara geliyor. Sizin de şayet yolunuz Beyşehir Üstünler bölgesine düşerse Atapark tesislerine uğramadan geçmeyin efendim. Efendim Üstünler'de bir çay ocağındayız. Üstünler halkı genelde boş zamanlarını bu tür çay ocaklarında geçiriyor. Ve bu çay ocaklarında boş vakitlerini değerlendiren Üstünler halkı vatandaşlarımızla da şöyle bir sohbet edelim arzu ettik. Bakalım bize neler anlatacaklar, kendilerini bir tanıyalım. Efendim sizi bir tanıyalım.
Beyşehir Üstünler kasabasından Çay Mahallesi'nde bulunan Mustafa Hafız Ahmet Sokak numara yedide Velidere.
Veli Deri.
Velidere.
Veli Bey buradalar. Efendim sizi de bir tanıyalım.
Üstünler Köyü'nden Mehmet Türkmen.
Mehmet Türkmen Bey, evet. Veli Bey, Mehmet Bey buradalar. Bakalım şimdi Veli Bey ile Mehmet Bey'in şöyle Üstünlerle alakalı geçmişe dönük bir hikayelerini almak istiyoruz. Efendim siz tabii ki kaçlıyız şu anda?
bin dokuz yüz otuz bir doğumlu, otuz bir doğumluyum.
Siz seksenin üzerindesiniz.
seksen, seksen ikini bitirdim. seksen üç yaşına devam ediyorum.
Allah selamet versin. Efendim şöyle bir geçmişe dönsek, şöyle bir ilkokul çağlarınıza dönsek. Siz ilkokulu falan nerede okudunuz?
bin dokuz yüz Üstünler Kasabası, Çay Mahallesi İlkokulu, yanan ilkokulda devam ettim. bin dokuz yüz otuz sekizde iştirak ettim. bin dokuz yüz kırk dördün kırk beş sezonunda okulu bitirdim.
kırk beşlerde ilkokulu bitirdiniz. Peki öğretmeninizi falan tanıyor musunuz?
Ben Çeçen Raşit Bey var Beyşehir'inde. İlkokul öğretmeni iki yüz elli altı talebeyi mezun etti. Ve bizden evvelki Necati Algan, Cavit Algan, Süleyman Karaca ve bunları bitirdi. Bir dönem evvelde Cevdet Algan ve Yaşar Özgür diye bir vatandaş, Ethem Özgür'ün babası. Bunları okulu mezun etti. Biz de otuz sekiz kişi devam okulu bitirdik. Dördü kız, diğeri Erkek çocuğu.
Maşallah hafızanız da çok kuvvetli. Eskileri tamamıyla hatırlıyorsunuz. Peki o günden bugüne ne tür geçim şartları vardı? Ne tür ticaretler yaptık?
Şimdi e, bin dokuz yüz elli iki elli bir senesinde askere gittim.
Şöyle bir onları hatırlasak.
elli üçün Eylül ayında askerden hava değişimiyle askerliğimi bitirdim. Ve elli üç senesinden bu tarafa da e, uzun müddetler topraktan rehberlik yapmakla vakit geçirdim.
Tarımla uğraştınız.
Tarımla, tarımla uğraştım. Ve ondan sonra altmış bir senesinde gece bekçisi oldum. Burada üç sene üç ay onu devam ettikten sonra e, altmış üçün Mayıs ayının on dördünde bekçiliği bıraktım, İzmir'e çalışmaya gittim. altmış dokuza kadar İzmir Mimar Kemalettin Caddesi bin üç yüz yirmi dokuz sokak numara beşte çalıştım.
Ne iş yaptık İzmir'de?
E, manifatura tezgahtarlık, hizmetkar deyiverelim yani şimdi. Bu şekilde çalıştım. Ve ondan sonra da altmış dokuzda yılbaşını getir geldim burada yine topraktan ekmek yemeye, rehberlik yapmaya başladım. E, bu şekilde İzmir hala da topraktan çalışmaktayım. Şu an için çocuklara devrettim işimi, kendim Bağkur'dan emekliyim, istirahate çekildim.
Evet, kaç çocuk var?
Altı tane çocuk var, dört tane oğlan, iki tanesi kız.
Hepsini verdiniz, yerleştirdiniz.
Herkesi evlendirdim, herkesin evi damı ayrı, ben kendim yalnız başına da o evin içinde beklerim.
Peki okudu mu çocuklarımız?
Bir tanesi şu an için sağlık memuru Konya'da, veteriner sağlık memuru. Bir tanesi süpermarket bakkal üzerine burada. Bir tanesi de burada hem kahveyi çalıştırıyor hem kömür işleriyle uğraşıyor.
Bu tür işlerle uğraşıyorlar.
Birisi de sanat okulu, Beyşehir Sanat Okulu mezunu, İzmir'de torna tesviye bölümü ve otoparçalar çıkarıyorlar.
Efendim sizden de e, üstünlerle alakalı e, düşüncelerinizi, bilgilerinizi alsak. E, üstünlerde genelde geçim, ticaret nedir? Ne türlü bir çalışmalar yapıyor?
Ben, benim otuz üç doğumluyum. seksenin üzerindeyim. Ha, değil mi? Babam ufaktan ölmüş. Fakirlikten. Ha, değil mi? İşte çobancılık, çol, çoluk, çobancılığa vakit geçirdik. Ha.
Siz de aşağı yukarı seksen yaşlarındasınız. Ömür genelde çobanlıkla geçti.
Çobancılıkla geçti. Şimdi iyi.
Tarım yaptınız.
Evet, tarım yaptık, bekçilik yaptık, çobancılık yaptık. Ha, değil mi? Yaptığımız işler bunlar.
Peki bir zamanlar tabii kıtlık falan da yaşandı. O günleri hatırlıyor musunuz?
O kıtlıkları biliyorum. Biliyorum.
Yani burada nasıl yaşandı? Üstünlerde bu kıtlık nasıl yaşandı? Ekmek e, konusunda tabii ki çok önemliydi. Ekmek bulmakta zorlandı insanlar.
Çok perişanlık çektik arkadaş. Çocuklarım, babalarım ölümüne biz ufak kaldık. Ben on yaşında falan ancıydım. Aa, değil mi? Bizi esas yani memleket besledi. Bu köyün adam besledi bizi o zamanlar. Çok yoksulluk çektik.
İnsanlar birbirlerine yardım etti.
Yardım ettiler. Evet, yardım ettiler.
Peki şöyle bir kıyas yapsak, o günlerle bugünleri kıyaslasak. Yani bugünler mi daha iyi, o günlerde yoksa daha
Daha iyi. Bugünler daha iyi. Emekliyim. Aa, değil mi? Bugünler daha iyi tabii.
Yaşam tarzı olarak bugünler daha iyi.
Bunlar daha iyi. Benim babam otuz kırk kırk beş veya otuz otuz beş yaşlarında öldü. Yoksulluktan öldü benim babam. Kıtlıktan öldü.
Kıtlıktan öldü babanız.
Kıtlıktan öldü. Şimdiki ne var yaşamakta şimdi? Çok güzel yaşama var şimdi.
Şu anki hayat çok güzel. Siz nerede askerlik yaptınız efendim?
Ben Doğu Beyazıt'ta yaptım. Ağrı Doğu Beyazıt.
Kaç yıl kaldınız?
Buyur.
Kaç yıl askerlik yaptınız?
İki.
İki yıl askerlik yaptınız.
İki yıl.
Peki Üstünler'den dışarıya hiç çıktınız mı?
Suvani.
Sadece burada mı kaldınız?
Üstünlerden beş sene de İzmir'de kaldım.
İzmir'de de çalıştınız.
Çocuklarımla beraber beş sene kaldım. Ondan sonra geldim, bir daha da gitmedim.
Bir daha da gitmediniz.
Evet.
Şu anda Üstünler şirin bir belde, aşağı yukarı güzel bir yer.
Tabii güzel Üstünler çok yaşayacak bir yer yani. Konya'nın en iyi yeri burası. Yaşamak.
Tam emeklilerin yaşayabileceği yerlerden.
Evet, yaşayacağı bir yer. Yazın daha güzel, kışı da güzel, yaşı da güzel. Bak ne kar var ne bir şey var.
Evet. Efendim yazı ve kışı güzel olan, insanları güzel olan Üstünler'den görüntüler vermeye devam ediyoruz. Sayın seyirciler, Üstünler'deki evlerin çok önemli tarihi özellikleri var. Buradaki yapıların birçoğu taş yapı özelliğine sahip. Evlerin tamamı taş yapılardan oluşuyor ama bu evlerin çok önemli özelliklerinden bir tanesi de şu anda gördüğünüz gibi ekranlara gelen sundurma diye tabir edilen, daha önce cumba dediğimiz evlerin ön taraflarındaki çıkmalar. Bunları görüyorsunuz. Bakın bunların gerçekten tarihi özelliği var. Birçok evde aynı uygulamayı görüyoruz. Muhteşem bir yapı sanat olarak buraya yapılmış ve evlerin birçoğunda da aynı sundurmayı görüyoruz. Bu bölgede bunun ismine sundurma diyorlar. Yukarıda gördüğünüz gibi orada da bir e, Arapça yazı da gözüküyor ve evler genellikle bu şekilde taş yapı olarak yapılıyor. Hemen bu tarafta da farklı bir örneğini daha görüyoruz ve bu evlerin Üstünler'de bu evlerden birçok yerde görmek mümkün.
Hayriye kız hayriye, hayriye kız hayriye, döndürdün bir deliye, hayriye döndürdün bir deliye, hayriye.
Üstünler kasabasında şu anda bulunduğumuz bölge mangal kömürü imalatı yapılan bir tesis. Efendim ormanların e, sıkıntılı olan bölgelerinin kesilerek bu bölgeye taşınmasıyla meşe ağaçlarından burada mangal kömürü imalatı yapılıyor. Tabii ki bu işi yapan arkadaşlarımızla şu anda beraberiz. Bu tesisin sahibi kardeşlerimiz burada bu mangal kömürünü imal ediyorlar. Peki bu işlem nasıl yapılıyor? Onları da sıcağı sıcağına buradan böyle dumanlar çıkıyor. Kendilerinden bir bilgiler alalım. Efendim e, önce sizi tanıyalım. Sonra bu mangal kömürü nasıl yapılıyor? E, onun da bilgisini sizden alalım.
Evet, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ben İrfan Car. Aslım Mardinliyim. Ben Osmaniye'de oturuyorum. Doğma büyümem Osmaniye. Bir de öncelikle belediye başkanımızdan, bir de orman işletme müdürümüz, şefliğimiz, ormancı arkadaşımıza bu yetkiyi verdiğiniz için teşekkür ederiz. Bizim yani yakma, çalışma şeylerimiz böyle. Bu şekilde odunlarımızı kesiyoruz. Ben, evet, evet, evet,
Ormandan odunları alıyorsunuz. Meşe odunlarını size tahsil edilen bölgeden alıyorsunuz.
evet.
Buraya kadar getiriyorsunuz.
Tabii bu, buraya getiriyoruz. Buradan odunlarımızı bir yiyoruz üstüne. Ondan sonra top, bir ağaç yaprağı toplayıp ondan üstüne toprak atıp ateşi bırakıyoruz içine. Belli bir süre, mesela bir ay, on beş gün ocağın büyüklüğüne göre.
Yakıyorsunuz.
Evet, ateşi bırakıp yakıyoruz, kapatıyoruz.
Üzeri kapanıyor. Evet.
Gece gündüz nöbet bekliyoruz buna.
Mesela burası efendim kaç gün yanıyor böyle?
Şu an bura yedi sekiz gün oldu. Yanıyor şu an bura.
Hı hı.
Yani iki gün daha devam eder. Yani on gün buluyor. Yakın.
on gün yanıyor. on gün yandıktan sonra ne yapıyoruz?
Evet, on gün. Ondan sonra çıkarıyoruz bunu, etrafını, toprağını belli bir şekilde, daha şu an ileride arkadaşlarımız çıkarıyor.
Evet, onu göreceğiz.
Evet.
Toprağını alıyoruz.
Toprağı alıp kömürünü çıkarıyoruz. Belli, ondan sonra çuvallarımıza dolduruyoruz. Bu şekil. Ondan sonra satıyoruz. Tabii belli müşterilerimiz var. Satıyoruz ama tabii bazen verdiğimiz kişilerde paralarımız da gidiyor.
Hı hı.
Ha mesela, ya mesela diyor bir milyar, iki milyar mesela peşinatını veriyor. Öbürünü çek diyor, bir ay iki ay çek.
Hı hı.
Veriyor. Ay ya da senet diyor. Ondan sonra o para da gidiyor. Ha, çoluk çocuğumuzun emeği de gidiyor.
Efendim tabii ki ticaret gerçekten kolay değil. Bakın burada doğa şartlarının çok ağır olduğu bir yerde kış şartlarında gerçekten burada vatandaşlarımız ormandan getirmiş oldukları meşeyle burada ekmek parasını almaya çalışıyorlar. Hakikaten şartlar çok zor, ekmek çok zor. Burada çalışma alanları da gerçekten çok zor. Ee, bu zorluk içerisinde bir de parasını kaybediyorsa hakikaten üzülmemek mümkün değil. Şimdi bakıyoruz bakalım efendim yapılan çalışmalarda neler var. Görüyoruz burada çalışmalar yapılıyor. Oraya doğru ilerliyoruz.
Şimdi buradan çıkıyor herhalde efendim.
Evet, şu an kömür çıkarma halimiz şu an toprağın altında. Bu toprağını al, açıp bu hale getiriyoruz.
Hı hı.
Kömürün bitme hali.
Evet.
Evet, mangal haline geliyor.
Bu şu anda mangal olmuş hali, doğru mu efendim?
Evet. Evet, mangal olmuş hali. Evet.
Evet.
Ondan sonra çuvallara katıyoruz.
Çuvallara bırakıyorsunuz, dolduruyorsunuz.
Ondan sonra evet çuvalları dolduruyoruz. Ağızları bak arkadaş dikiyor.
Hı hı.
Dikip, çünkü dikilmeden zaten gönderilmiyor. Dikip ondan sonra gönderiyoruz.
Daha sonra sevk ediyorsunuz. Daha önceden anlaşmış olduğunuz müşterilerinize bunları gönderiyorsunuz.
Bunlar da yanmamış hali. Evet, evet gönderiyoruz.
Evet, ondan sonra da mangal yapanlar, piknik yapanlara kadar bunlar, bu kömürler ulaşıyor.
Evet. Tabii. Evet.
Efendim, işte pikniklerde kullanmış olduğumuz kömürler, görmüş olduğunuz gibi bu türlü işlemlerden geçerek burada hakikaten zor doğa şartları altında yapılan çalışmalar neticesinde üretiliyor ve bizim piknik alanlarımıza kadar geliyor ve biz bunları yakarak piknik yapıyoruz. Üzerinde mangal yapıyoruz. Doğru mu efendim?
Evet, doğrudur efendim.
Yar gideli tükenmez derdim yalınız yalınız.
Kömür ocağın beklenmiş hali, yani şu an hazır. Ondan sonra başından buradan yukarıdan ateşi yakıyoruz. İçine bırakıyoruz. Bıraktım, ateş yandı mı kapatıp ondan sonra çember verip verip dört beş gün on gün böyle kömür haline getireceğiz.
Loras'tan bir bulut aldı. Sulu sepkenim karlerde yağdı.
Evet efendim, dağların zirvesindeyiz. Yalnız çocuklarla beraberiz. Gerçekten çocuklarımız bu dağlarda, bu soğuk havalarda hakikaten zor şartlar altında üşüyorlar ama bu hayata da alışmışlar. Onlar için hayat gerçekten çok zor. Şimdi bakın bu çocuklarımızı bir tanıyacağız şöyle. Kızım ismin ne senin?
Nurcan.
Nurcan. Nurcan kaç yaşındayız?
Bilmem.
Şöyle bir, iki, üç, dört, şöyle kaç yaşındasın? üç olabilir mi?
Beş.
beş yaşındayız, evet.
He.
Yanında arkadaşının ismine gel kızım sen de. Bir de onun adını da soralım. Bakalım onun adı neymiş? Senin adın ne kızım?
Bafi.
Hadi söyle.
Utanıyor.
Utanıyor o. Adı ne onun?
Bafi.
Berfi. Berfi. Berfin. Onun adı da Berfin. Burada tabii ki çok da güzel genç bir kardeşimiz daha var. Bakın onun da ağzında böyle emziği falan da var. Onun adı neymiş bir de soralım bakalım. Senin adın ne?
Kadir.
Tabii ki onun ağzında emzik olduğu için efendim söyleyemedi. Abla söylüyor. Nedir ismi?
Kadir.
Kadir. Abdülkadir. Onun ismi de Abdülkadir. Efendim burada işte Abdülkadir, Berfin, bunlar bu hayatı burada böyle zor şartlar içerisinde yaşıyorlar. Tabii ki onların memleketi de burası değil. Doğudan geldiler. Burada gerçekten çalışma yapıyorlar, emek sarf ediyorlar. Şimdi bakalım onlar da babalarına, dedelerine, nenelerine, ebelerine buradan selam gönderiyorlar. Hep beraber el sallıyoruz efendim.
Yalınız.
Sayın seyirciler, şu anda Üstünler'in e, üst yamaçlarında olan Ovacık bölgelerine doğru ilerliyoruz. Efendim burası dağların zirvesi olan bölgeler. Neden bu bölgelere geliyoruz? Efendim bu bölgelerde daha önceden e, çok önemli yaşantı merkezleri var. Görüyoruz burada başkanımız da burada başkanım. Şimdi görüyoruz burada gerçekten çok muhteşem böyle eskiye dayalı tarihi kalıntılar var. Onlarla karşılaştık.
Roma döneminden kalma e, ören yeri, e, Üstünler Kasabası Ovacık mevkisindeyiz.
Nedir efendim bunlar? Hı hı. Hı hı.
E, tabii yıllar e, önce bu, burası bir yerleşim yeriymiş. Ama tabii e, harabe olmuş.
Tabii ki buralar zirve olan noktalar.
E, evet.
Şimdi insanlar neden bu zirvelere bu şekilde evler, barklar yapmışlar? Ee, daha önceki yaşantılar neden buralara kurmuşlar? Bununla ilgili bilginiz var mı efendim?
Şimdi efendim e, yani kanaatimiz ve söylenen e, şimdi yol kenarlarında e, insanlar kendilerini güvenli hissetmedikleri için yerleşim yerlerini böyle yüksek e, zirvelere kurmuşlar. Güvenlik açısından sanırım yani.
Evet.
He.
Bir de herhalde böyle alt katmanlardaki kervanlar, geçen kervanlara da bir zamanlar buralarda çeteler oluşmuş. Herhalde onlar da kervanların önlerini geçip malzemeler aldıktan sonra böyle zirvelere yerleşmişler zannediyorum.
Öyle söyleniyor, öyle.
O da var, o da var. Hı hı.
Mantıken de tabii doğru bir yaklaşım yani. Öyle deniyor yani.
Evet. Efendim bu bölgeler gerçekten çok önemli tarihlere tanıklık eden bölgelerden bir tanesi. Üstünler kasabasında etrafları görüyorsunuz, sanki orijinal yapılmış yapılar var ve bunlar da çok sağlam kayalarla beraber işlenmiş yapılar ve bugüne kadar da gelmiş çok eski Osmanlı'dan önce tarihe dayalı. Başkanım bir tarih e, söylesek.
Yani e, yakın e, Doğu Roma e, şeyi medeniyetinden kalma, Osmanlı sanmıyorum yani. Çünkü evet, çünkü ileride bir e, yeraltı çeşmesi bulundu.
Osmanlı çok yakın diyorsun.
E, bunun şeyinde araştırmasında Doğu Roma e, Roma dönemine e, ait bir çeşme çıktı.
Evet, ta Doğu Roma İmparatorluğu'na ait çeşmenin de bu bölgede bulunduğunu ve bu yapıların da o dönemlere ait olduğu başkanımız tarafından da söyleniyor. Efendim zirvelerin hemen kenar tarafında, yan tarafında şöyle batı tarafına doğru hafifçe yürüdüğümüz zaman da bu bölgelerde tarımsal arazi olarak kullanılabilecek geniş alanların da olduğu ortaya çıkıyor. Onun için eskiden bu bölgeleri kullanmak hem tarımsal arazi olarak kullanmak hem de güvenli bölgeler olması açısından tercih edilmiş diye düşünüyoruz. Şimdi orayı da görüyoruz efendim.
Yalnız, yalnız.
Şu anda ekranlarınıza gelen çeşme Doğu Roma İmparatorluğu döneminden kalma, sonradan ortaya çıkarılan bir çeşme. Bu bölgelerdeki bu tür yapıtlar ara ara ortaya çıkarılıyor. Şu anda görmüş olduğunuz çok geniş bir arazi ise tarımsal bir arazi. Bu bölge zirve olmasına rağmen dağların arasında böyle tarıma müsait de bir arazi oluşmuş. Onun için herhalde bu bölgeyi mekan tutan kişiler burada da aynı zamanda tarımsal faaliyetlerini de yerine getirmişler.
Derviş olsam giysem hırka, kimsem yoktur versem arka. Götürdüler Şam'a da şarka, kaldım evlerde yalnız, yalnız. Götürdüler Şam'a da şarka, kaldım evlerde yalnız, yalnız.